İstersen eve dönmeyelim. Deniz kenarında yemek yiyelim baş başa. Adaya gidelim mi? Adayı seversin sen. Biraz dolaşırız, yürürüz. Havan değişir.
Eve gitmek istiyorum.
Kenan'ın durumuna ben de üzüldüm. Koskoca sanatçı ne hale geldi. Tabii başının cezasını çekiyor. Sözleşmelere uymadı. Konser günü iki kere konseri iptal etti. Türlü rezaletler. Büyük tazminatlar ödedi. Ödeyecek daha da. Kafasız.
Hoş geldiniz. Melek nerede?
Birkaç saat sonra getirecekler.
İyi, kalsın tabii.
Melek yokken zaman geçmiyor.
Birlikte bir şey yapalım diyorum, istemiyorsun.
Saib Bey geldi. Çok geciktiler.
Sakin olur musun? Kenan için yapacağını yaptın sen. Her türlü hakaretine rağmen yapmaya çalıştığı her şeye göz yumup çocuğunu ayağına götürdün.
Oo, çifte kumrular buradaymış.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk benim güzel gelinim.
Partiden mi geliyorsun babacığım?
Evet.
Hayret, keyfin yerinde.
Söyleyeceklerimi duyunca sizin de keyfiniz yerine gelecek.
Seni dinliyoruz.
Partinin kadın kolları sosyal hizmetler çerçevesinde birkaç çocuk yuvasının bakımını üstlendiler. Ben de bir tanesinin ek binalarının yapımını üstlendim. Parti adına.
Çok güzel.
Esas güzel haber şu ki, Kimsesizler Yurdu yöneticileri bu yuvanın adına Kınalı Yapıncak Çocuk Yuvası adını vermişler.
Aa!
Hı hı. Çocuklar seni çok seviyor Lamia. Partili kadınlar anlatıyor. Her yerde senin ve Meleğin resmi varmış. Neredeyse afiş gibi. Vallahi bak.
Adaylığını koysan bu kadar sevenle babamın yerine sen belediye başkanı seçilebilirsin vallahi.
<laughs> Evet. <laughs> Neyse. Birkaç gün sonra ek üniteler kullanıma hazır hale gelecek. Açılış günü benim yanımda senin de olmanı istiyor partililer.
Gerçekten mi?
Hı hı. Melek de seni orada görmek istiyorlar mutlaka.
Meleği o kalabalığın içine sokmam ama ben seve seve gelirim.
Bak, babam haklıymış. Bugün nihayet yüzün güldü.
Ne oldu ki?
Bugün canımız biraz sıkıldı baba.
Ha.
Ben yukarıdayım.
Peki canım.
Melek uyuyor mu?
Melek Kenan'ın yanında.
Bıraktınız mı yoksa? Anlat.
Kenan'ın evine haciz gelmiş. Neyi var neyi yok almışlar. Kemanını bile.
Ne diyorsun?
Sorma. Acınacak haldeydi.
Bir şey içer misiniz efendim?
Bilmem. Birer kahve içeriz ha. Bastırır. <laughs>
Peki.
Ne yapıyorsun?
Çamaşırları katlıyorum, gel. Çok mu kötü durumu?
Çok. O kadar farklı görünüyor ki. Bomboş evde, yapayalnız. Kemanını bile almışlar.
Aman, alıverir yenisini, ne olacak?
Ne kadar değerliydi bilmiyorsun.
Dünyaca ünlü kemancının kemanı tabii değerli olacak. Ama daha üzülecek çok şey var.
Kenan Bey bir keman sahibiyle birlikte yaşar derdi.
Bir keman sahibiyle birlikte yaşar Kınalı Yapıncak. Zamanla onun ruhunu ele geçirir. Esir aldığı ruhu kağıtlara nota olarak aktarır. Sadece kulaklara değil, gönüllere de tılsım olarak verir o sesi.
Kemanından ayrılmak çok acı gelmiştir ona.
Şimdi kızı yanında ama. Kenan'a iyilik etmek istiyorsan bu aralar sık sık görüştür kızıyla. Bir de onun hasretini çekmesin. Hı? Hadi gül. Siz kaç yıldan beri çalışıyorsunuz bu evde?
Ben evlenip gelin geldim bu eve. İlyas'ın babası paşanın babasına hizmet etmiş düşün. İlyas adadaki evde doğmuş. O kadar yani.
Üç kuşak paşazadelerin emrindeyiz anlayacağınız.
Eh, Kenan Bey'in çocukluğunu da bilirsiniz o zaman.
Bilmez miyim? Kenan Bey küçücüktü bu eve geldiklerinde. Annesi rahmetli iki çocuğunu da aldı geldi. Ne yapsın?
Çaresizlikten gelmiş kadın. Sokakta kalmamak için sığınmış abisinin yanına. Gidecek yeri olmadığı için çekmiş paşanın eziyetini.
Çocuklar daha beter çekti. Bir yandan paşa, bir yandan Cemil Bey.
Çocukluktan beri anlaşamıyorlardı öyleyse.
Kedi köpek gibi. Kenan Bey canım çocukken de asildi. Bizim Cemil o ne dolaplar çevirirdi bu evden gitsinler diye.
Niye?
Şımarıklıkta. Annesi bunu doğururken öldü. Aman eksiklik hissetmesin, aman şu, aman bu diye herkesin eli üstünde büyüdü. Sevgi arsızı oldu. Herkes onu sevsin, herkes onunla ilgilensin.
Şimdi de öyle.
Ama asıl araları Cemil Bey Leyla Hanım'la evlenince bozuldu.
Leyla Hanım Kenan Bey'in kız arkadaşıymış ha?
Ah, ne sevdi o kız Kenan'ı. Kenan Bey de sevdi ama o zamanlar çulsuz, beş parasız, dayısı tarafından sürekli ezilen, kendine güvensiz bir çocuktu. Leyla da zengin bir kız. Kendini ona layık görmedi tabii. Olmaz bu aşk dedi.
Leyla Hanım da inadından Cemil Bey'le evlenmiş.
Cemil aportta bekliyordu zaten canım. İçten içe kızın aklını çelmeye çalışıyordu.
Sırf Kenan Bey'i alt etmek için.
Aynen. Kenan Bey çok şaşırdı. Hepimiz şaşırdık.
Ama Kenan Bey yere yapışacağına daha çok hırslandı bak. Kemanına sarıldı. Dünyaca ünlü Hüseyin Kenan oldu.
Şimdi ne oldu? Şöhret gelir geçer kızım. Hiçbir şey kalıcı değil bu hayatta.
Cemil Bey bir kez daha aynı şeyi yaptı.
Hı.
Şimdi de Lamia'yı aldı.